Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Ling oynayacağım. Feni banlandı, o yüzden Ling oynuyorum yani. Şimdi karşıya mı gidelim diyorsun? Arabayla. Karşıya. Arabayla. Arabayla. Bunu almaya çalışalım bence ya. Bu daha temiz oluyor. Geleceğim. Büyük ihtimal bizim buff'ı alıyordur. O yüzden çağırıyorlar ama. Umarım kimse yoktur. Geldim kanka. Umut BCK. Haklısın kardeşim. O kadar doğru bir hamle yaptırdın ki. Anlatamam sana yani. Sen bir aslan parçasısın. Ölecek zaten de yine de bir an bir hayatı sorguladım. Bunları alırsam... Üstteki ormanı almış mı? Yok, almamış. Kanka onu öyle kesemeyiz. O çocuğun nicki de buruna ki yani biliyordur büyük ihtimalle bir şeyler. Büyük ihtimal. Takasa girsen onu keserim ama. İlham mı girmiş? İlham girmiş. Ama nasıl takasa gireceksiniz? Aha öldü. Şu bıçak toplamayı hala iyi yapamıyorum. Gerçi oynamıyorum ki nasıl iyi yapacağım. Sıra gelmiyor arkadaşlar. Bir şeyde profesyonelleşmek için ona çok önem vermek lazım. Ama sürekli farklı şeylerin videosunu çekmenin de dezavantajı bu yani işte. 51 canla da kaçma ki kanka, hani keyfimiz kaçmasın be. Kaplumbağa gitti şu anda. Kesemez onu. Bu arada hasar vuruyor. Ne yaptı la o? Lan! Ha, o çocuk iyi bir çocuktu bir de bu arada. Anam, pardon. Yanlışlıkla oraya çıktım bu arada. Kimse bakmıyor mu hala kaplumbağaya? Kaplumbağa. Bak yanlış bir şey yaptığım için şimdi o kili kaçırdım, gördünüz mü? İşte hayat böyle. Ama şunu çalabilirim belki. Aa, ama yani ya, kaçma be. Öyle oğlum öl. Buraya gelirlerse sıkıntı yalnız. Güzel. Gelen yok. Gelen var. Hadi Silvana. Silvana davet bekliyor ya. Ama. Aman. Çocuk zaten 1-3 oynuyormuş Allah aşkına. Orayı da kaybettiler. Orayı da kaybettiler. Mükemmel. Mükemmel abi, mükemmel. Aşağıya hiç oynamayalım, bir şey diyeyim mi? Gidek bari ADC'yi falan düşürek diyeceğim. Aslan parçası şovunu yaptı. Bir şekilde orada birileri de hasar vurur herhalde canım. O kadar da turşu değillerdir. Buna hiç ulti atmayacağım. Atacakmışım.
Bunu da kes. Güzel. Dairut da düştü. Güzel sattılar bu arada. Sağlam sattılar hem de. Aslanlarım benim. Böyle oynayın oğlum. Başka türlü nasıl kazanacağız? Bu arada ayakkabıyı yanlış yaptık ama yapacak bir şey yok. Daha bu saatten sonra düzeltemeyiz. Oto build'de olduğu için onu verdi. Gel böyle, beni umursamadan nereye gidiyorsun? Var mı öyle gidiş? Şimdi buff'ı almam lazım. Şu ADC'nin düşmesi gerek. Bak. ADC'nin düşmesi gerek. Bizim şeyden hala önde yani. Bu arada doğa rüzgara girmiş. Takasa gir. W'sunu atmışken yakalarsak hiç problem olmaz. Arkası kalabalık. Bence yukarıya bunlar fight'e gitmişlerdir. Ben şu orta koridorun biraz altını alabilirim gibi. Gitmemiş bu çocuk burada. O da olur. Bunu alırız. İşimize de gelir açıkçası yani. Beni hiç görmüyor. Güzel. Fiskesini de aldım. Tekrar arabaya dön. Buraya dön. Çok iyisin be. Yalnız nasıl düştüler bu Tonga'yı onu anlamadım ben. Hani araba gitti hala buradalar. Bak diyorum ya. Kahramanları iyi oynuyorlar ama oyunu tahmin edemiyorlar. Oyunu okuyamadıkları için de eksik kalıyor her şey. Kahramanı çok iyi oynamayıp oyunu okursan oyun kazanırsın ama kahramanı çok iyi oynayıp oyunu okuyamazsan hep bir şeyler eksik kalır. Oyun kazanmazsın asla demem. Kazanırsın ama işte 50-60 oranlarla falan oynarsın büyük ihtimalle. Öl lan. Turşuya bak. Bu da bize işleniyor herhalde. Devam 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 devam. Bu Pofuduk Kartal'a yanlış hatırlamıyorsam ben bir kere kostüm hediye etmiştim. Alice oynuyordu bu çocuk. Lord'u çalarsan kostüm hediye edeceğim demiştim. Lord'u çalmıştı. Hatırlıyor musunuz? Hangi videoydu acaba ya? Geçenlerde de Hayabusa videosunu hatırlattım. YouTube'a bir giriyorum. Yorumlar kısmına stüdyo uygulaması var. Orada herkes o videoya gitmiş. Hatta insanların ana sayfasına falan <laughs> çıkmaya başlamış video. Ama dedim toplayamıyorum diye. Dedim toplayamıyorum diye. Geliyor mu ateş gelmiyor. Oraya oynamıştım ya. Beni keserler. Yalnız şurayı toplasaydım iyiydi bu arada. Hiç iyi olmadı şu an. Yalnız kendimi öldürttüm. Burada. Ulti yok. Aslında var ya geliyor ha.
Oğlum adam bir tane vursa öleceğim ben. İşte. İşte ama. <laughs> Ya çimin yerin dibine girsin ya. Biliyorum duası olmadığını da işte ultim canım çok azdı. Bruno bir de sakat çar abi. Şu itemlerle bile vurur yani. Şuraya toplamalıydım. Neyse çok takılmamak lazım. Gidiyor mu acaba kaplumbağa? De şu anda o kadar kötü oldu ki. Ya o kadar kötü oldu ki yani. O kadar kötü oldu. Buradan buraya geçmek de ne kadar zor bu çarla ya. Elim çarptı. Vurmayacaksın değil mi? Sağ ol. Ben de öyle düşünüyordum. Teşekkür ederim. Farmdan düşmeyeyim ya. Zaten şu anda istesem de gidip Balmon'da falan o hasarı vuramam. Valentin göz göre göre öldü yine. Keserler arkadaşlar. Gelen var. Aslında var ya o kadar da korkutucu değilmiş şu anda ya. İtemlerinden ötürü. Kimden ötürü? Hani ilk başta da direkt saldırsam kesermişim aslında. Sonradan fark ettim. Çünkü doğa rüzgarıyla başladı ya. Kritiği yok. Hasar vuramıyor. Farkında mı bilmiyorum ama ben yeni fark ettim. Neyse dur bakalım. Biraz kuleye oynamakta fayda var bu arada. Yoksa Lost geliyor yani. Daha kule açmamışız adam akıllı ya. Güzel. O da bitti. Şimdi işte hasarın kilidini açacak o item. O şanlı item. Yanıma gelme. Nana bu arada güzel oynuyor galiba. Sakın bana gelme. İşte bak kritiği bitirdiği anda o çar bir vurmaya başlayacak ki. <clears throat> Anam lorddalar. Güzel. <clears throat> Aha. Çok iyi. Peşi yok. Süper. Oynarız bu arada oraya. Oyna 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 oyna.
Öyle oğlum. Güzel. Uf, neyse hatamı telafi ettim ya. Şimdi canavar avcısı yapılır. Aslında var ya umutsuzluk da yapılır da. Ben canavar avcısı yapacağım. Aslında burun öldü. En temizi şu anda. Atlantis kargısı yapmak. Bitiyor mu lan oyun? Daha Lord gelmemiş. Bitti bu arada oyun. Bir Lord çaldım, oyun bitti. Maviye gerek yok şu anda. Şurayı aç. Vursak bitmez mi? Vallahi bir Lord çaldım, oyun bitti. <laughs> Çok iyiydi. Geç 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 geç. Bakıyorum hemen. Güzel. 11.7 ile karşıda altın alan bile yok. Kimse yok. Güzel. %33 hasar vurmuşum. Böyle bir maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.